Köyde hizmet yapan insanlar vardı. Onların da gayeleri bu köyü bugünün şartlarında insanların hizmetinde e, hazırlamak. Bizim de görevimiz o. Biz de mesela ben bir herhangi bir mahallemde bir çamur var, illaki var. Stabilize yollarımız var. İşte onları gördükçe böyle uykularımız kaçıyor desek azdır ama e, ne çare, imkan yok. Ama yavaş yavaş inşallah onlar da olacak.
İnşallah.
Günün birinde büyük bir şehirlerin sokağı caddesi haline gelecek Örenköy'ü.
İnşallah efendim.
Onun müjdesini veriyorum halkımıza.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ediyorum. Bu e, harikulade konukseverliğinizden dolayı.
Evet. Ben, ben teşekkür ediyorum.
E, çok başarılar diliyorum size.
Sağ olun.
Sağ olasınız.
Ben teşekkür
Ören kültürel ve sosyal yapısıyla çok dikkat çekici özelliklere sahip. Beldede gerçekleşen tüm etkinliklerde halkı adeta tek yürek oluyor. Tıpkı Ören Dizgine şenliklerinde olduğu gibi. yedi yıldır düzenlenen şenlikler Eynesil ve Ören belediyeleri ile Eynesil Kaymakamlığı tarafından organize ediliyor. Geleneksel olarak her yıl düzenlenen Ören beldesinin Dizgine mevkiinde Sis Dağı'nın eteklerinde düzenlenen şenliklere katılan binlerce insan coşkulu kalabalıklar oluşturarak gönüllerince eğleniyorlar. Halk oyunları, konserler ve birçok etkinliğin yapıldığı şenlik alanı insanların dostluk ve beraberliklerine sahne oluyor. Binlerce katılımcının yurt içi ve yurt dışından gelerek muhteşem kalabalıklar oluşturduğu şenlikler her yıl orman güllerinin açtığı tarihlerde gerçekleştiriliyor. Piknikler, bol eğlence ve giderilen özlemler Anadolu insanını bir nebze de olsa genel yorgunluktan uzaklaştırıyor.